Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şey küçük çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce boyamayla başlayalım. Ben yeşil bir boyama yapmak istiyorum. Bu şeffaf postişimi şimdi yeşile çevireceğim. Yeşile yapıştırayım da yeşil olsun. Hop hop. Hadi bakalım. Etim ekmek. Evet arkadaşlar, burada boyadık. Evet arkadaşlar, oyun oynadık, yorulduk, karnımız acıktı ve benim küçük atıştırmalıklarım var. Evet arkadaşlar, yorulmadım ama ne yapalım artık, orada da yoruldum diyelim. Evet arkadaşlar, benim küçük atıştırmalıklarım. Evet arkadaşlar, bu ülkemize yeni gelen, cidden bu ülkemize yeni gelmiş mini çikolatalar. Ben de dedim ki elime mini çikolata, yeni dünyanın en mini çikolatası demek ki elime geçtiyse ben ne yapmayayım? Tabii ki de küçük günü çekerim. Ne yapabilirim ki? Allah düşmesin kamera, bir şey tutmam lazım. Arkadaşlar bu arada ben de bu teoriyi vereyim demişken. <laughs> Of. Bakın arkadaşlar, böyle. Bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra da dın dın dın. Olmuyor arkadaşlar. Bu teori beceriksiz. Evet, böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi küçük atıştırmalıklarımı açayım. Bakkaldan yeni alınmış. Yeni gelmiş bu da bu arada. Abla, bunun içi çok küçük çikolatalar var. Arkadaşlar. Şimdi bir tanesini göstermek istiyorum. Bakın. Çok küçükler. Arkadaşlar şimdi çeşitlerini söyleyeceğim. Burada bir tane Ülker çikolata gofret var, minik. Burada bir tane metromuz var. Daha ne var? Burada bir tane Coco Stars var. Başka ne var? Albeni var. Bunların hepsi çok güzel arkadaşlar. Şunlara bakın, çok küçük çikolatalar bunlar. Paketin içine bakın. Arkadaşlar benim de küçük yemem gerekiyor. Mesela böyle aşırı abur cuburları kaçırmamam gerekiyor. Bunun için küçük abur cuburlar yemeliyim. Ve dedim ki kendime bu abur cuburları görünce niye küçük videosu çekmeyeyim ben? Küçücük abur cuburlar bulmuşum. Bari küçük videosu çekeyim. Ben de arkadaşlar bu arada bunu hiç denemedim. Arkadaşlar şimdi şuradan ben bir şunun tanıtım kağıdına bakacağım şöyle. Tanıtım kağıdında arka kısmında bu arada arkadaşlar tanıtım kağıdı. All Star. Arkadaşlar ben şunu tatmak istiyorum. İlk önce ülkemizde meşhur olan küçük içinde Hindistan cevizli bir çikolatamızı tatmak istiyorum. Coco Star. Coco Star.
Cidden içindeki kadar küçük. Küçük bir papuç gibi deneyim. Arkadaşlar içinde Hindistan cevizi dolgusu. <laughs> Arkadaşlar bir saniye konuşamadım. Arkadaşlar bu arada diğer çikolatamızı tatmak istiyorum. Siz seçin buradan, diğer videomda hangisini tatmak istiyorum diye bir sorun bana. Ben de onu tadacağım. Bunu tattık. Burada ülkerimiz var. Metromuz var. Bir sürü de çikolatamız var. Arkadaşlar bir sürüler ama küçücükler. Mesela Ülker gofret var. Ama arkadaşlar ben bir tane çikolata yedim zaten. Zaten çok yememem gerekiyor. Ben artık yemeyeyim. Aslında küçücüktü. Bir tane daha mı yesek? Yemek istiyorum ama yemeyeceğim. Çünkü doydum. <laughs> Yani biraz doydum diyelim. Midem çikolatayı şu an bu kadar kaldırdı. İçinde daha var bu arada. Bir sürü var. Bir daha geldiğimizde Metro'yu tadabilirim. Al beni. Ülker çikolata gofreti tadacağım arkadaşlar. Arkadaşlar her yorulduğumda onu yapacağım. Arkadaşlar aslında ben şey yapmalıyım. Mesela şimdi videoyu kapatacağım. Bunun için sizin için o 4 çeşit çikolatayı tatmak istiyorum. İlk önce şu gofretimizle başlayalım. Küçük gofretimiz. Çok küçük. Paketinden bile daha küçük. Ben bu gofreti nasıl yiyeceğim? Benim gözüm kadar. Göz aldım. <laughs> Benim burnum. Burnumun şu kısmı. Hadi bir deneyelim. Ne oldu benim burnumun burasına? Kanıyor ha. Arkadaşlar çikolata oldu. Arkadaşlar inanamıyorum. Çok güzel tadı.
Çok güzel arkadaşlar. Mini çikolatalarımızı yedik. Şimdi de mini kurabiye vakti. Gidelim gidelim gidelim, kurabiyeye gidelim. Gidelim. Çok arkadaşlar, sizinle birlikte gideceğim. Ha, kamera düşüyor. Şimdi şuradan mutfağa geldim. Küçük. Bir saniye arkadaşlar. Muzumu çıkarayım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi muzlarımı almaya geldim. Muzlarım. Burada muzlarım var. Bir tanesini kırdım arkadaşlar. Bu da küçük bir muz. Şimdi arkadaşlar ben bu muzu birazcık küçültmem gerek. Küçük bir muz zaten ama biraz küçülteceğim. Çünkü biraz daha küçük küçültmemiz gerek. Ben muzumu buldum. İşte burada küçük muzum. Ben yemiyorum, elimden kayıyor. Arkadaşlar. Çok güzel muzum. Şimdi arkadaşlar birazcık ödev yapmalıyım. Bunun için ama benim defterlerime ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, şimdi benim kitap okumam lazım. Kitabım burada. Kitabımın ayrıcı da burada. Okuyorum. Ayrıcımı koyayım. Birazdan videomu çektikten sonra okumaya devam edeceğim. Bak ayrıcımı koydum. Ayraç fırladı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Sizi çok seviyorum.